Efendim gecenin bir vaktinde hepinize merhabalar. Bu gece ayakta duranlar ve yurt dışında bizi izleyenler, saati onlar için daha geç olmayan, işte Amerika'dan tutun Asya'ya kadar, onlara da günaydın, hayırlı sabahlar diyorum. Maalesef Suriye'de korkutan oldu. Benim de tahmin ettiğim gibi, yani başta panik vermemek için söylemedim ama bu Arap aşiretlerin Suriye ordusunun onları tutabileceği ihtimali vermedim. Güç olarak kullansalardı kardeş kanı akacaktı. Ayrıca Suriye ordusu da ikiye bölünürdü. Çünkü Suriye ordusu şu an Cumhurbaşkanlığının bu ateşkesine karşı hazm edemeyen güçlü gruplar var. Örneğin <clears throat> özellikle bu Türkistan mücahitleri, Özbek, Kırgız, Kazak ve Doğu Türkistanlı, yani Türkistanlı savaşçılar Colan tepelerine, Colan dağlarına girmeyi istiyorlar, ısrarla zorluyorlar ama Ahmet El Şara bir devlet başkanına yakışır bir şekilde soğukkanlılıkla süreci yürütüyor. Fakat bu aşiretler Süveyda'nın kapısına dayandı. Az önce görüşmemin önünde, konuşmamın önünde paylaştığım video arkadaşlar, Naya haber sitesinden bu Naya pek güvenmiyorum. Bunlar hem Esed'a yakın, böyle ortada gibi görünmeye çalışıyorlar ama eski Esadçılar. Bu arada Esadçı olan subay arkadaşı aradım. Konuştum arkadaş değil, meslektaştık. Daha sonra bu gazetecilik yapmaya başladı. O da kesin bilgi vermiyor. Suikast girişiminin netleşmediğini söylüyor. Patlama oldu ama henüz hiçbir yerden bir bilgi alamadım diyor. Bu arada ben mevcut Suriye ordusundaki tanıdık dostlarıma arkadaşlar hala ulaşamıyorum. Telefonlar kapalı. Demek ki tedbir amaçlı olabilir. Siyonist İsrail terör örgütüne karşı bir tedbir olabilir. Telsizleri İsrail'in giremeyeceği telsizler olduğunu biliyorum. Özellikle kritik görevli noktalardaki komutanların telsizleri çok özel telsizler. Onların nereden gittiğini de biliyorum. Ancak şu anda çok kötü bir durumda. Yani ufak bir çöpün kırılmasına bağlı. Bir el bir tetiğe gitti mi Allah korusun kan gövdeyi götürürden öte Siyonist terör örgütü İsrail <clears throat> Dürzi Müslüman ayrımı yapmadan her tarafı bombalar. Çünkü onların derdi Dürziler değil. Dürzilerle Müslümanların kavga edip edip Suriye'nin istikrar olması. Dürzü'nün ölümü İsrail'i hiç ilgilendirmez. Hatta bunu da gece yaptığı için işte mevcut Suriye ordusunun üstüne atabilir. Çok tehlikeli bir durum arkadaşlar. Çok gergin.
Aşiretler Süveyda'ya giden yolları kapattılar. Şehrin girişine kadar geldiler. Kontrolü ele aldılar. Umarım ve dilerim Dürzileri içerisinde sözü geçen aklı başında insanlar vardır ve bunlar da aşiretlerle temasa geçip bir sulhu salah yolunu bulmaya çalışırlar. Yoksa gerçekten şu anda provokatörlerin çok ama çok yoğun çaba sarf ettiği bir andayız. Öbür taraftan YPG terör örgütü de Arapların olduğu bölgeye silahlı güç göndermeye çalışıyor. Hatta bir iki köye baskın yaptığını biliyorum. Bunun Türk Dışişleri Bakanlığı'nda haberi var. Zaten Hakan Fidan onlara çok açık net bir şekilde uyardı. Akıllı olun dedi. Direkt böyle aklınızı başınıza alın. Bunların içerisinde YPG terör örgütünün içerisinde işte Öcalan sözüne uyup silahı bırakmak isteyenler var, bırakmak istemeyenler var. Bu arada Süveyda'dan dolayı o YPG'nin sözde Suriye'de oluşturduğu Suriye KSD güçleri içerisindeki Araplar da sanırım bu Süveyda'dan sonra YPG terör örgütünden ayrılacaklar. Çünkü YPG terör örgütü Süveyda'daki Araplara yönelik saldırıları fırsat bilerek Arap köylerine saldırdı. Yani Suriye'de kaos çıkarmaya çalışıyor. Bütün mesele arkadaşlar Davut Koridoru, Suriye'nin <clears throat> İsrail terör örgütünün Davut Koridoru'nun projesinin gerçekleşmesi. Ama şunu anlamıyorlar. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, Batı, Rusya ve İran'a rağmen bu projeyi çöpe attı ve hepsi teslim oldu. <clears throat> Biraz ağır oldu ama hepsi teslim oldu. Amerika'da Türkiye ile birlikte politik ortaklığa gitti. Rusya yenildi, İran yenildi, Esad yenildi. Şimdi Siyonist bir ülke mi alt edilmeyecek? Ben Türkiye ile Suriye'nin karşılaşmasını bekleyenlerden, erken veya zamanı hiç önemli değil, bir an önce gerçekleşmesini savunanlardanım. Çünkü İsrail'e fazla çatışma sürmeyecek. Yani maksimum 3 günlük bir savaş olacak ve o arada İsrail'i Türkiye'nin pençesinden kurtaracak olan Amerika olur. Bu arada Türkiye ile İsrail çatışırsa ben şu ihtimali de bekliyorum. Bakın açık söyleyeyim. Mısır'ın bir harekete geçeceğini bekliyorum. Mısır rol kapmak ister Türkiye rolü kaptırmamak için. Veya aşağıdan Sina Yarımadası'ndan bir şeyler yapabilir. Ürdün Kudüs'e yürüyebilir. Bakın bunlar yabana atılacak işler değil. Lübnan mevcut Genelkurmay Başkanı şeydir, Mesihidir ama askerdir, kurmaydır. Eski Genelkurmay Başkanı'dır. Lübnan Cumhurbaşkanı. Lübnan'da kendi işgal edilmiş topraklarına yönelik bir harekete geçebilir. Yani Türkiye ile İsrail'in kapışması İsrail için çok ağır darbe olabilir. Bunu İsrail kurmayları görüyorlar mı? Siyonistler hariç diğerleri de görüyorlardır. Büyük bir endişeyle sabahlayacağım arkadaşlar. Uyumayacağım. Her gelişmeyi anında sizlerle paylaşacağım. Uykusu olmayanlar veya ayakta olanlar Kanalıma abone değilseniz abone olun. Abone olanlar da uyarı butonu var. O uyarı butonuna basın. Abone olmayan arkadaşlar da abone olunca uyarı butonuna basın. Videolarım yayınlandığı anda sizin önünüzde olacaktır. Size uyarı mesajı gelecektir. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi geceler.